Yazan ve seslendiren Leman Elkan. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen. ŞADİYE. Asırlık çınar ağacı kollarıyla sarıp gölgelendirmekle kalmamış, kahveye adını da vermişti. Çınarlı kahvenin yaz kış günün belli saatlerinde müdavimleri değişir, gündemdeki konuları daha önemlisi gelmedikçe değişmezdi. Sabah gelenler genellikle işsiz güçsüz ya da ununu elemiş, eleğini asmış olanlardı. Ha tabii, bir de Çınarlı kahve iş ve işçi bulma kurumu gibiydi. Sabahın köründe kapıya kamyon yanaşır, beni de al, beni de al sesleri arasında dayı başının seçtikleri gündelik işlere giderlerdi. Yevmiyesini cebine koyan akşam saatlerinde soluğu yine burada alırdı. Memurlar öğle tatilinde yemek sonrası ya da akşamüstü eve gitmeden uğrardı. Karısının ya da pederinin dırdırından kaçmak isteyenlerse akşamları okey masalarını kurarlardı. Yaz akşamları bahçedeki masalarda tavla turnuvaları yapılır, çoluk çocuğunu kapan kadınların muhabbetiyle dolar taşardı. Okeyciler hava ne kadar sıcak olursa olsun kapalı salondan çıkmazlardı. Kavga eksik olmazdı da dövüşe dönmezdi. Boylu boslu, kaytan bıyıklı Hüseyin Efendi koskocaman sopasını kaptığı gibi müdahale eder, kavgayı kimin çıkardığına bakmadan her birini kapı dışarı ederdi. Mahallenin dedikodularını sabah müdavimleri yorumlamaya başlar, akşama kadar ilavelerle devamı gelirdi. O gün yine masanın etrafına toplanmışlar, milletvekili edasıyla memleketi, pardon mahalleyi kurtarıyorlardı. Az ilerideki camide sela verildiğini duydular. Mahallenin eşrafından Şadiye hanımefendinin vefat ettiği, ikindi namazından sonra kaldırılacağı duyuruluyordu. O sela okunmasaydı iyiydi. Her kafadan bir ses çıkmaya başladı. Duvar kenarındaki masada oturan adamlardan biri. Demek şarapçı Şadiye ölmüş. Diğeri. Ya kitap gibi kadındı. İster tersten oku, ister düzden. Oku oku bitmez. Oğlum o kitap bizi bozar. Biz evdeki gazeteden başkasını okumayız. Sandalyenin arkalığından iki kolunu sallandırmış, tersten oturan gençler biri. O gazeteye biz karga karga gak dedi diyoruz. Tam kahkahalar kopacaktı ki, altmışlı yaşlardaki kalın kaşlı gözlüklü adam tesbihi sallayarak. Ne ölüye ne diriye saygınız var. Şeytan elini çekmiş kadının arkasından ne biçim konuşuyorsunuz? Allah taksiratını affetsin diyerek hepsini payladı. Neredeyse hep bir ağızdan Allah rahmet eylesin dediler.
Masanın en başında oturan, hepsinden yaşlı, boynu içine gömük, kabak kafalı adam başını öne eğdi. Belli ki çok üzülmüş, konuşulanlara da canı sıkılmıştı. Veleddalin amin, Şadiye masalı sonunda bitmişti. Boş tenekeler, hadi bana eyvallah, camide görüşürüz diyerek ayağa kalktı. Ona ayıcının oğlu Fevzi derlerdi. Düşünceleriyle baş başa yola koyuldu. Ayakları onu Şadiyelerin evine götürdü. Uzaktan evi seyretmeye başladı. O harabeden hallice ev, yer yer dökülmüş sıvalarıyla ölüme terk edilmiş de etrafında açan rengarenk kır çiçekleri imdadına yetişmiş gibi görünüyordu. Şimdi filmi başa sarmış. Her bir karesi gözünün önünden geçiyordu. Babasının nereden bulmuşsa balkız dedikleri ayısı vardı. Fevzi dokuz on yaşlarında ya vardı ya yoktu. Yüz yuvarlak suratında bit kadar ela gözleriyle cin gibi bakan, balkız gibi apışa apışa yürüyen tombalak bir çocuktu. Babası balkızın burnundaki halkanın zincirini Fevzi'nin eline verirdi. Ayıcığa benzediğinden olsa gerek, daha çok bahşiş getirdiğini söylerdi. Baba oğul yazları akşama kadar ayıyı sokak sokak gezdirirlerdi. Babası tef çalıp oynatırken, "Hadi bakalım bal kız, hamamda kadınlar nasıl bayılır" deyince, zavallı hayvan boynundaki mavi boncuklu kolyesiyle başını oynatır, boncukların arasındaki metal parçaları birbirine çarpıp şıngırdar, millet gülmekten bayılırdı. Babası şapkasını dolaştırıp bahşiş toplardı. Birileri çıkıp da yazıktır, günahtır, bu hayvanı böyle gezdiriyorsun, vebalini çekersin deyince babası celallenir sustururdu. Balkızın ekmeğini çok yemişlerdi. Bu tenhadaki tren yolunun üstünde trafik engel işareti gibi duran evin oralarda ayı oynatmak babasının pek işine gelmese de arada bir giderlerdi. Fevzi bir zamanlar gözüne bir göktaşı gibi ulaşılmaz, parlak, koskocaman görünen evin çürümüş ahşap kapısına gözünü dikti. Şadiye'yi ilk orada görmüştü. Kıvır kıvır sarı saçları, gamzeleriyle beş yaşlarında şirin, küçük bir kız çocuğuydu. Gözlerini kocaman açarak seyrederken ayıya kahkahalarla gülüyordu. Film şeridindeki kareler eksildikçe Fevzi'nin gözleri doluyordu. Balkızın boncukları da babasının tefi de susmuştu. Artık anacığıyla sütünü sağdıkları sarı kız, kümeste gıdaklayan tavukları vardı. Akranları okuyordu, o elinde süt güğümüyle sokaklarda dolanıyordu.
ŞADİYE de iki örgü saçları, kolunda kitaplarıyla okul yolundaydı. Elleri biraz para tutunca anası askere git gel de seneye verelim demeye başlamıştı. ŞADİYE hem aklına hem gönlüne düşmüştü. Üstelik meraklanıyordu. Son gördüğünde pek bir sararmış solmuştu. Artık yolda falan da rastlaması olmuştu. Süt dağıtırken evin etrafında dolanıyor, gecenin ayazında ağaçlara tırmanıp evin içini görmeye çalışıyordu da nafile. Anasına çıtlatacak oldu. Oy aman oğlum, sakın ardına falan düşeyim deme. Onun öyle bir babası var ki yedi sülalemizi kurutur. Onlar kim biz kimiz? Aklını başına topla. Bizi memlekete maskara mı edeceksin? Yarından tezi yok, doğruca askerlik şubesine cevabını almıştı. Ardından davul dengi dengine dercesine gümbür gümbür çalınmış, zurnanın zırt dediği yerde askere uğurlanmıştı. O vatan borcunu yerine getirdiği sıralarda ŞADİYE ağzı olanın çiğnediği sakız olmuştu. Şadiye'nin eniştesi üç kuşak süre gelen lüks lokantayı batırıp mal varlığını kaybedince babaanne damat içki kumar karı kız derken sıfırı tükettiyse kızımın ne günahı var? Hem onun da hakkı var bu evde. Dört çocukla sokakta mı kalsın? Meme'de bebesi var. Başka çare yok diyerek kızını ve damadını giriş katına yerleştirmişti. Sarı evdeki banka müdürünün kızı ŞADİYE on beşinde ya vardı ya yoktu. Hamileydi. Evlerin kapı önlerindeki dedikodu kazanında gencecik bir kızın karartılan hayatı kaynatılıyordu. Başımıza taş yağacak. Eniştesinden mi hamile kalmış yoksa başkasından mı? Ne fark eder? Dişi kuyruk sallamadıkça erkek yanaşamaz kardeşim. Sarı evde oturuyorlar ya, anasından danasına kadar hepsinin burnu havada. Kimselere selam bile vermezler. Kız da okuyor ya, pek bir kibirliydi. Kibiri bizeymiş. E okutuyorsun, iyi hoş da sahip çıkacaksın kızına. Yoksa olacağı budur işte. Allah'tan babaanne yaman kadın. Hemen duruma el koymuş. Erkekler birbirine girer. Kız maazallah ortalığa düşer. Kızım da kendini tren altına atar. Dört çocuk ortada kalır diyerek damadı evden göndermiş. Oğluna da adamın biri bunu gebe bırakmış, çekip gitmiş. Adını biliyor da başka da bildiği bir şey yok demiş. Helal olsun kadına valla. Ortalığı iyi idare etmiş. Eh damat evden gönderildiğine göre çocuk eniştede. Hala da çakmış vaziyete, kocası gitmiş, kalmış çoluk çocukla. Sessiz kalır mı? Üstüne yürüyüp saçlarına yapışıyormuş.
Kapı önü sohbetleri Çınarlı kahveye de yansımış, her gün güncellenerek bire bin katıp anlatılmıştı. Günlerce konuşulmuştu. Yuh ya, enişten be kızım, hiç mi aklın yok, hiç mi utanman yok? Babası başı dik gezmeye alışkın. Adamcağız selam verirken önünde düğme iliklenen mevki sahibi. Kızı herifin birinden hamile kalmış. Vah ki ne vah. Kime ne desin, ne yapsın? Önce karısını bir temiz pataklamış. Şadiye'yi de tabii. İyice bir dövüp bodruma saklamışlar. Doğurunca bebeği yok etmişler. Şadiye'nin yediği halttan sonra bir de utanmadan soracak hali yok herhalde bebeğim nerede diye. Ne haddine? Ya kız birkaç kere kendini trenin altına atmak istemiş. Rayların kenarından zor almışlar. Az kalsın öbür tarafa da imansız gidecekmiş. Tövbe tövbe. Sonra da verdi kendini şaraba. İç babam iç. Fevzi askerden dönünce sen sola ben sağa, yine kim sağa diyerek geçmişti işin başına. Dedikoduları duydukça üzülmüştü de çocukluk sevdasıydı işte o kadar. Şadiye'yi de birkaç kere çarşı pazarda görmüştü. O güleç yüzlü Şadiye'den eser kalmamıştı. Karga bakışlı Nemrut bir kadına dönüşmüştü. Camiye gitmek üzere yavaş yavaş yola koyuldu. Yazan ve seslendiren Leman Elkan. Abone olmayı, yorum yazmayı, beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın lütfen.